Merhabalar, bu videomuzun konusu yüz binlerce izlenen videolar nasıl yapılır? Toplulukta sorduğum ve yüzde seksen oyla evet dediğiniz için bu video geldi. Şimdi başlayalım. İlk olarak Chrome'a girip eleven labs nokta i o yazıyoruz. Sonrasında bu ekran karşımıza geliyor. Burada aşağı kısımdan videoyu seslendirecek karakteri ve ses ayarlarını yapabiliyoruz. Yeni karakter eklemek için sağ üstteki üç çizgiye basıp Voices kısmına gelin. Buradan sağdaki Voice Library kısmına giriyoruz. Burayı filtreleyerek istediğiniz sesi bulup ekleyebilirsiniz. Şimdi geri gelelim. Text to Speech bölümüne seslendirmek istediğimiz metni giriyoruz. Ben daha önceden kopyaladığım metni yapıştırıyorum. Siz de bu alana istediğiniz metni girin ve Generate Speech butonuna basın. Şimdi sesi oluşturuyor, birkaç saniye sürebilir.
Altı hayat kuralı. Dua etmeden önce inan, konuşmadan önce dinle, harcamadan önce kazan, karar vermeden önce düşün, bırakmadan önce dene, ölmeden önce yaşa. Daha fazlası için takip et.
Ses güzel, şimdi sağ alttaki bölümden sesi indirelim. Sonrasında CapCut'a girelim, New Project'e tıklayalım ve daha önceden indirdiğimiz stok videoları seçelim. İsteğe göre stok videoları ücretsiz bir şekilde nasıl ve nereden buluyorum adlı bir videoda gelebilir. Sonrasında audio kısmına basıp Sounds'a girelim burada. Benim yaptığım işlemleri yapabilirsiniz. En son indirdiğiniz ses dosyası her zaman en alt kısımdadır. Bulduktan sonra seçip aça basıyoruz. Sonrasında en üstteki ses olarak geliyor ve yanındaki artı tuşuna basıp ekliyoruz. Ekranı biraz büyütürseniz ses dalgalarını daha iyi görebilirsiniz. Şimdi stok videoları ses kaydımıza göre keselim.
Altı hayat kuralı. Dua etme.
Şimdi gelelim videonun üstüne metin eklemeye. Aşağı soldaki ok tuşuna basıp text kısmına giriyoruz ve Add Text'e basıyoruz. Burada ben genellikle font olarak Nunito fontunu beyaz stil ile kullanıyorum. Metinleri sesimize göre girelim.
Şimdi videoya uygun bir müzik seçelim. Bu müzikleri platformun YouTube, Instagram içinde de ekleyebilirsiniz. Müziğimizi seçtikten sonra sağındaki artı tuşuna basalım ve volümünü biraz kısın, ses dosyanızı bastırmaması için müzik sesi yetmiş olması idealdir.
Altı hayat.
Sesimizi videoya göre editleyelim. Şimdi dinleyelim.
Altı hayat kuralı. Dua etmeden önce inan, konuşmadan önce dinle, harcamadan önce kazan, karar vermeden önce düşün, bırakmadan önce dene, ölmeden önce yaşa. Daha fazlası için takip et.
Müziğin devamını silebilirsiniz. Video editleme bölümü bu kadardı. Sorularınız olursa yorumlarda belirtin, tüm yorumlara dönüş yapıyor olacağım.